Göz kapağı tümörleri özellikle belli yaşlarda göz kapağında yara oluşumu, kanama, ondan sonra doku kaybı şeklinde ilerleyen ve ilerlemekle beraber derinleşen kitleler olarak ortaya çıkıyor. Hastalar bunları genelde kendilerine yediremiyorlar. <clears throat> İşte dal çarptı, tırnak geldi, şu oldu, bu oldu diye bir şekilde erteleniyor. Sonra hastalara ameliyat önerildiğinde ya da bunun tümör olduğunu düşündüğümde tabii ki önce bir inceleme yapılması lazım. Tümör müdür, değil midir? Önce biyopsi yapılır. Biyopsiden sonra tanı alan hastalarımızda da işte kötü yaraya bıçak değmez gibi bir terim kullanıyorlar. Bunun doğruluk payı da var. Kötü yaraya bıçak niye değmez? Eğer o bıçak düzgün şekilde değmezse tabii ki sen tümörü yaymış oluyorsun. Onun için o bıçak değecek yaraya tecrübeli bir hekimin daha önceki tümör cerrahisiyle ilgili yaklaşımı olan ve tümörü tamamen çıkarttıktan sonra da o tümörün çıkarılan alanı kapatacak şekilde organize edilecek bir şekilde yaklaşılması lazım. Çünkü tümörün etrafından sağlam dokuyla beraber bir doku alındığında ciddi bir doku çıkartılmış oluyor ve bu çıkartılan dokunun yerini tekrar doldurmak gerekiyor. Eğer bunlar yapılabilecek ortamda yapıldığında tabii ki tümör cerrahisi doğru bir şekilde yapılmış oluyor. Tümör tam alınmazsa ne olmuş oluyor? Sen tümörü aslında yayılacak bir ortam yaratmış oluyorsun. Bu tümör nüks oluyor ve bundan sonra çıkartmak daha zor oluyor. Onun için mümkün olduğunca geniş bir doku çıkartarak hastayı sağlığına ulaştırmak en sağlıklı yöntem oluyor. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.